Arap getiriyor, meme istiyor. Bunun memelerini yap diyor. Kocasıyla geliyor mesela. Kocam rahatsız diyor. Bizde öyle olmuyor abi. Biz sosyal medya olmasaydı biz aç kalırdık. Ya Avrupa'da kocayı sallayan yok ya. Çocuklarına estetik ameliyat hediye ediyor. Burun yaptırmayanı dövüyorlar artık. Evet, sosyal medyanın yeri ve etkisinden bahsediyoruz. Bence plastik cerrahlar için sosyal medya dünyanın en iyi şeyi. Onun sayesinde biz çok ameliyat yapıyoruz. Onun sayesinde aç kalmıyoruz. Onun sayesinde bu kadar para kazanabiliyoruz. Sosyal medya sayesinde kadınlar estetik ameliyatlara daha da ilgi artıyor. Görsellik gitgide kadınlar olarak değerlendirmiyorum. Özür dilerim, cinsiyetçi bir yaklaşım. Bütün herkes daha çok kendine bakmaya, kendini fotoğrafta daha iyi göstermeye. Özellikle insanlar sadece profilleri kötü çıktı diye ameliyat olabiliyorlar. Bu mükemmel bir şey. <laughs> Ben bunu çok saçma buluyorum ama bu mükemmel bir şey.
Ne operasyonu Hüseyin ya? Sadece birkaç ufak dolgu işlemi yapılacak. Hepsi bu. Operasyon değil bunun adı, işlem.
Ben şunu soracaktım aslında hocam. Sosyal medya üzerinden en çok hangi cerrahi müdahaleye talep alıyorsunuz? En çok mesela ne etkiliyor?
Ha! Evet, çok önemli. Bence en çok sosyal medyayı en büyük etkileyen gençlerde burun. Burun ameliyatlarıyla birlikte profil fotoğrafı çok önemli. İkinci şey de meme. Üçüncü de BBL, popo. Yani burada vücut hatlarını belli eden kıyafetlerle birlikte bunları gösterebileceğimiz, yani gösterebilecek değil, bunu kullanabileceği alanlar bu şekilde. Yoksa karın germeyi sosyal medyada ön plana çıkarmak değil, o kendi hayat, yaşam tarzıyla ilgili ama en öncelikli şey burun. Burun ameliyatı sosyal medya ile patladı. Yani burun yaptırmayanı dövüyorlar artık yani. Gençken. <laughs>
Hocam peki gelen kişiler sizce en çok bu işlemleri kendi ruh sağlıkları için mi istiyorlar, başkalarını memnun etmek için mi?
Evet, şimdi bu çok değişken bir
Estetikli miyim ben?
Hayır canım, olur mu? Rica ederim, sen %100 doğal, organik gezen bir insansın.
Yani.
Operasyonlu değilsin sen. İşlemlisin.
bu aslında yaş, sosyoekonomik düzey ve her şeyle değişiyor. Bunu söylediklerimi asla asla yargılayıcı olarak değerlendirmeyin. Ama bizim gözlemlerimiz şu şekilde. Eğer bir 18 yaşında bir bayan burun ameliyatı yaptırıyorsa bu çok normal. Yani normalleşmiştir. Hani 18 yaşında liseyi bitiriyor, üniversite hayatına yeni bir hayatına başlıyor ve bu sosyalleşecek. Bu burun profilini yandan çektirme dürtüsü, onu kimse sosyal çevresi değiştiği için onu kimse zorbalamayacak başka bir ortama girdiği için. Bu yüzden de bu geçiş evresinde genç bir bayanın Burun estetiği, meme estetiği yaptırması kadar doğal bir şey yoktur. Çünkü bu aynı zamanda psikolojik bir gerçek. Kendi özgüvenini bu sebepten ötürü rahatsız oluyorsa bu ameliyatları olması bence çok önemli. Ama 18 yaşından önce değil. Öncelikle sınavlarınız var. Bu sınavlarınızdan önce bunları yapmamanız lazım. Psikolojik olarak bunlardan hasar da görebilirsiniz. Ama eğer sınavları bittikten sonra üniversite geçişinde 18 yaşına geçtikten sonra bu ameliyatları olabilmeniz kadar doğal bir şey yok. Bunlar, tabii ki bu aile süreci, bununla sizin gençlikten erişkinliğe geçişiniz evresinde aileniz bunu asla ve asla umursamayacaktır. Ama Amerika'da bile artık insanlar erişkin çağa gelince çocuklarına estetik ameliyat hediye ediyor.
Peki hocam, 18 yaşından küçük bir birey geldiğinde ve vücut estetiği olmak istediğinde yapıyor musunuz veya öneriyor musunuz?
Şimdi şu şekilde, bu da ameliyata göre değişir. Neyi yapıyorum, neyi teşvik ediyorum? Meme küçültme ameliyatlarını biz 18 yaş altından önce yapıyoruz. Çünkü yapmak durumundayız. Çünkü onu ailesi bile bazen o durumla ilgili ciddi derecede travmalı oluyor. Çünkü kıyafet giyemiyor, insanların onu zorbalayacağından korkuyor. Özellikle erkekler açısından çok ciddi derecede eğer dalga geçiyorlarsa vesaire, bunlarla ilgili psikolojileri bozuluyorsa bunlardan dolayı çok rahatsız olabiliyorlar. Onların ağlayarak geldiğini görüyoruz. Ve 18 yaş altı meme küçültme ameliyatı, evet, meme küçültme ameliyatını destekliyoruz. Ama şu konuda da haklılar. Meme küçültme ameliyatı bu kadar genç yaşta yapılır mı? Şu konuda haklı olabilirsiniz. Bir, emzirme süreci, çocuğu olacak. Çocuğu olduğu zaman onu emzirmek isteyecek. Bu aynı zamanda anne için de çok önemli. Bu süreçleri de göz önünde bulunduruyor muyuz? Bulunduruyoruz. Tabii ki bunların önemli olduğunun farkındayız. Özellikle ebeveynlerin odaklandığı nokta da bu nokta. Çok erken bu zaman estetik ameliyat olur mu? Ama genç bir birey özellikle 15-18 yaş arasında ergenlik dönemini geçirirkenki süreçte 14-18 yaş, bayanlarda 12'ye kadar 11'e kadar iniyor, özür dilerim. Bu süreci, psikolojik süreci hayatının bütün gidişatını etkileyebiliyor ve bu eğer sadece göğüslerinden dolayı bu hayatını değiştirecekse bunu mutlaka destekliyoruz. Yani koca zorbalaması, bunu samimiyetle ya da aldatma, yani onlar işte değişken, onları ben aktarmak istiyorum. Bir kadın mesela, bir adam kadın geliyor, bunu ben orada çok yaşadım, orada yaşadım yani. Yani kocam beni, birisi diyor ki kocam beni zorbalıyor, kocam beni bu. Direkt kocasını zorbaladığını söylüyorlar ama eğer işin içinde başka bir adam varsa zaten tek geliyorlar.
Onu paylaşmıyor tabii.
Kocasıyla ilgili hiçbir şey söylemez. Kendi istekliğini ve seksapalitesi daha önde, daha flörtöz konuşur.
Ama diğeri kocam beni zorbalıyor, ona nefret kusar. Onu direkt itiraf eder, diğeri itiraf etmez. Yani o 40-50 yaş üstü mesela hani ya da iki çocuklu, yani öyledir yani genelde.
Bir de şey
Aldatılma öyküsü vardır bir de.
Evet.
Ama kadınlar bu video var yani. Erkek aldattım biter.
Bir de şey tipler yok.
Sadakati erkek bozar, kadın mahveder.
Karısını için uğraşır, karım bunu yaptırsın ya da kocam bunu yaptırsın, işte karım memelerini yaptırsın, dudaklarını yaptırsın gibi.
Bu bizim kültürümüzde yok ama Araplarda var. Arap getiriyor meme istiyor mesela. Arap getiriyor meme istiyor. Bunun memelerini yap diyor. Kocasıyla geliyor mesela. Kocam rahatsız diyor. Bizde öyle olmuyor abi.
Bizde farklı.
Bizde farklı kin ve nefret var orada. Orada bir uzaklaşma oluyor. Yani ama Arap kültüründe diyor ki bunun memelerini yap. Avrupa'da
Hiç mi muhatap olmuyor?
Avrupa'da kocayı sallayan yok ya. Genelde bize gelenler yani. Onlar da aile ya gerçekten ya onlar kendileri için yapıyorlar ya. Yani onlar da gerçekten şöyle oluyor. Eğer ikisi de birlikte istiyor. Hani şöyle olmuyor. Yani estetikte eğer bir aile kavramı varsa hep biri biri için yapıyor. Ama o Avrupalılar da şu şekilde. İkisi birlikte isteyerek geliyor. Karısını ameliyat ettiriyor. Birlikte oluyorlar. Ya da eğer sakıncalıysa, araları bozuksa kendi başına geliyor. Hiç koca hiçbir yerde yok. Ama onlar itiraf etmiyor. Onlarla çok konuşmadım ya. Onlarla fazla konuşamıyorum. Yani <laughs> dertleşemiyoruz.
Çok açmıyorlar değil mi?
Dertleşemiyoruz yani. <laughs> Zamandan dolayı.